Merhabalar, Önce Çocuk T V'ye hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere sık görülmese de gördüğümüzde hepimizi kaygılandıran ve endişelendiren bir konudan bahsedeceğim. Hemoptizi, yani balgamda kan görülmesi ya da tükrükte kan görülmesi. Aslında bunun kesin tanımı balgamda kan görülmesi. Hemoptizde kastettiğimiz şey öksürdüğümüzde balgamla beraber kan gelmesidir. Ve bu temel olarak hava yollarından ve akciğerlerden kaynaklı olduğu fikrini verir. Fakat olay bu kadar basit değil. Şimdi biz mesela dişimiz kanıyor, burnumuz kanıyor ya da ağzımızın arka tarafı kanıyor, burnumuzun arka tarafı kanıyor ve biz bu kanı bazen yutuyoruz. Ya da bu kan bazen bizim midemizi bulandırıyor ya da hava yollarımıza kaçıyor, öksürüyoruz, öksürüğümüzde, öksürdüğümüzde de tükürükle beraber kan geliyor. Hadi bakalım şimdi bu akciğer kaynaklı mı yoksa bu üst hava yolları ya da ağız boşluğumuzdaki çeşitli noktalardan olan kanamanın e, öksürükle beraber atılmasıyla oluşan bir kan durumu mu? Dolayısıyla bunu ayırıyor olmak çok çok önemli. Ya da bazen bu kanama fazla olur. Siz yutarsınız onu, mideniz bulanır, kusarsınız. O kusmayla beraber bazen öksürük olur. Gene kan görürsünüz. Bu tükrükte, balgamda kan mı acaba sorusuyla karşı karşıya kalırız. Ne demek istiyorum? Yani tükrükte veya balgamda kan görüldüğünde bunun direkt olarak bir akciğer sorunuyla ilişkili olup olmadığını her zaman kabul etmemiz mümkün değil. Ve bunu ayırt etmek çok çok önemlidir. Çünkü balgamda kan olması acil bir durumdur ve mutlaka araştırılması gerekir ve hayatı tehdit edebilecek bir sorunla karşı karşıya kalabiliriz. Hatta şöyle diyelim, bu tabloda hemoptizi dediğimiz yani balgamda kan görülmesi durumunda ilk değerlendirmelerden sonra çocuğumuzu derhal bir çocuk göğüs hastalıkları uzmanına yönlendirip ileri tetkik ve araştırma fırsatını sağlamamız gerekir. Peki bu hemoptizi mi yoksa tükrükte kan olması basit bir sorun mu? Bunu nasıl anlıyoruz? Bir, hemoptizi olan çocuklarda balgamda böyle pembemsi renkte balgama sürünmüş bir halde kan görürüz. İki, çocukta genellikle solunumla ilgili, kalple ilgili ve veya göğüs duvarıyla ilgili bir belirti ve bulgular tablosunu görürüz. Üçüncüsü de bu çocuğumuzda bağırsakla ilgili, yani mide bulantısı, kusma, karın ağrısı, iştahsızlık gibi bağırsak sistemini ilgilendiren belirti ve bulgular olmaz. Daha da ileri bir nokta, biz bu balgamı eğer böyle bir şüphe taşıyorsak bir pH'sına bakarız mesela. Eğer pH'sı asidikse daha çok bu mide kaynaklı. Niye? Çünkü mide asidik bir ortamdır. Alkali ise bu daha çok akciğerle ilgili olabilir deriz. Ya da Eğer bu kusmukla ilintili bir, e, kusmuk ve benzeri bir durumun ortaya çıkardığı bir balgamda kan durumu ya da tükrükte kan durumu ise burada işte yemek kırıntılarını görmeyiz. Ya da burada bazı gayak test dediğimiz bazı testler yaparak bunun mide kaynaklı olduğunu anlamamızı sağlayacak testler de yapabiliriz. Ama genellikle biz böyle bir tabloda gelen çocuğumuzun akciğerini dinlediğimizde ve öyküyü biraz daha derinleştirdiğimizde kabaca burada yönlenme sağlamış olur. Yani özetle demek, demek istiyorum ki çocuğumuz öksürdüğünde balgamla beraber bir kan durumu varsa bu acildir ve araştırmayı gerektirir. Peki bu balgam, bu hemoptizi durumunda, yani balgamda kan olması durumunda neler olabilir? En sık gördüğümüz tablo zatürrelerdir. Yani akciğer enfeksiyonlardır. İkinci önemli nokta tüberküloz. Halen daha Türkiye'de az olmakla beraber tüberküloz gördüğümüz bir hastalıktır ve mutlaka araştırılması gerekir. Üçüncüsü, çocuğun hava yollarını ilgilendiren bir tümör olabilir. Burada zaten diğer bulgulara da bunu destekliyor. Yani dinleme bulguları, akciğeri dinlediğimizde bazı bulgular da tespit ederiz. Dolayısıyla tümörler de bunlardan önemli bir nedendir. Diğer bir tablo kistik fibrozis gibi doğumsal hastalıklar, bronşektazi gibi bronşların genişlemesine bağlı olarak ortaya çıkan hastalıklardır. Ve tabii daha bir sürü romatolojik vaskülitik hastalıklar, yabancı cisim aspirasyonu, yani çocuğun hava yollarına bir aspirasyon kaçması, travma gibi birçok nedene bağlı olarak bu tablo görülebilir. Burada çok teknik olarak uzatmaya gerek yok. Eğer çocuğumuz öksürükle beraber balgam çıkarıyor ve biz bu balgamda bir kan görüyorsak, pembe ya da taze kan görüyorsak bu acildir. Hayatı tehdit edebilecek bir sorun o, sorun da olabilir. Onun için ileri tetkik ve araştırma için mutlaka çocuğumuzun bir çocuk göğüs, göğüs hastalıklarına yönlendirilmesi ve tetkiklerinin yaptırılması sağlanma, sağlanması gerekmektedir. Başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.